Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte FC Mobile oynuyoruz. Şimdi girelim. Takımımız böyle biliyorsunuz zaten. Şimdi ben bir tane pazardan santrafor almak istiyorum. Biraz gerekli oluyor santrafor. Şimdi ben buradan santrafor arayayım. 93'lük mü arayalım? Hemen gidiyoruz. En fazla 93 olsun. Sizce? 93 değil. 93. Aa, pozisyon belirtmedim ya, doğru. Tamam, yine buradan bakalım 93'lere. Banza. Bilmem. Van Basten. Sonra bakalım. Görebilirsek Grizo. Bilmiyoruz. Haaland. Bir tane Haaland. Lewandowski. Sonra Mane, Emiliano, Nunes. Mbappe. Bak arkadaş, Nunes 93, Mbappe 93. Bakalım. Size bak göstereceğim. Nunes 93, Mbappe 93. 98. 98 direkt bakalım. 98, 90, 80. Nunes. 95, 90, 90. Ha, galiba Mbappe daha iyi ama şimdi ben mesela Nunes yüksel, bunların arasında çok fazla fark var. Vlahovic. Aubameyang, oha! 100 bin mi? Nasıl? 100 bin. 92 100 bin. Aa, yok 100 milyon. Oha. 100 bin <laughs> what? Oha. Şimdi burada Griezmann var. Bence Griezmann alırız 93'lük falan. 5 milyon. Ama Haaland'ın yerine koyarız. Çünkü Haaland o kadar iyi değil artık bence.
Evet, tamam, mağazaya girelim. Mağazada yeni şeyler gelmiş mi? Aynı. Tamam arkadaşlar, ne oynayabiliriz? Bakalım. Toti'nin de bitmesine az kaldı. Division Rivals'a girelim. Bir tek tek oynayalım. Kim gelecek acaba karşımıza diyoruz. Hadi bakalım, umarım yeneriz. Evet. Rakip belirlendim. Arsenal. Oh my goodness. Yenileceğiz ya. Bu kadar da iyi şey getirmiyor adam. 327 bin 94, 96, 95 bu ne? Bu ne? Ayıp ama yani. Gerçekten ayıp ya. Gerçekten ayıp ama. Tek adamın kalecisi 93 benimki. Adam çok iyi ya. Mane'ye de topu vermeyin. Adam 94'lük. Allah'ım ya. Bu nasıl iş? Adam direkt aldı mesela. Alacak mesela. Ben defansta duruyorum arkadaş. Defansif oynuyoruz. Oo, nasıl tahmin etti? Ya defansif oynuyoruz. Defansa gelin. Berabere kalsın maç. Şimdi Garrincha. Garrincha, Grimaldo. Tuttu. Çizgide tuttu. Arkadaşlar sırada görüntü biraz kötüyse özür dilerim. McManaman. Ah, Odegaard. Wirtz şimdi Blank. Hayır, olmadı, ikinci şans. Wirtz koşuyor ama kim? Mince. Bellingham. Garrincha çok güzel bir çalım Grimaldo'ya. Garrincha çekti topu. Pasını verdi Belligol. Ama olmadı. <laughs> Bellingham kaptırdı. Bruno Guimaraes. Aman aman. Aman. Ya abi adam at. O Donnarumma. Ama Donnarumma Wirtz'in şutunu çok güzel kurtardı. Ama şimdi ikinci şans da herkes atar. Öyle bir şey var. Ha, bizim orta sahalarda hiç defansta değildi. Belki defansta olsaydınız engellerdik değil mi? Burna, Garrincha, Haaland. Kobel tuttu.
Blank. Bellingham. Haaland. Marquinhos aldı. Bruno Guimaraes. Hayır hayır hayır. Mane. <laughs> Kim Min-jae. Kim Min-jae McManaman. Tuttu. Tutamadı. İlk yarıda 1-0 yeniliyoruz ya. Tamam, Donnarumma'yı sevdim ama. Mane aman aman aman. Aferin Bruno. Bruno Guimaraes. Neden 94'lük olduğunu herkese gösteriyor. Ya bizim yedek de yok ya. Bernardo Silva bir çalım. Sağdan aktı. Aman çocuklar. Aman. Aman aferin. McManaman. Şimdi McManaman. Ara pas Haaland. Haaland Ruben Dias aldı topu. Aman. Dedik. Bernardo. Stones. John Stones. Ya o golü yemeseymişiz keşke. Çok fena defans yapıyoruz. Aman Odegaard. Attı. Donnarumma kurtarırdın ya. Tamam ceza ama güzel vurdu da Donnarumma. 2-0. Tamam arkadaş, kaybettik. Güzel bir pas Garrincha. Garrincha orta açamadı. Çıktı galiba. Yok çıkmamış, <laughs> tamam. Kimiş? Aman dedik çıktı. 2-0 yeniliyoruz. McManaman. Şimdi McManaman pasını verdi Garrincha. Out. Biz mi attık nasıl? Bruno Guimaraes karşılık attı. Ama o kadar direkt ayağına geldi ya. Hadi kaleci. Blank kafayla karşıladı Haaland. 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 Yanlış yere pas. Yanlış yere pas attık ya.
Adamı atacaktık, olmadı. Garrincha. Garrincha. Açtı ortayı Garrincha. Şimdi Haaland. Olmadı Bruno. Bruno da indirdi. Olmadı. Aman çocuklar, aman aman aman. Mane, Stones. John Stones diyoruz. Ama 2-0 yeniyoruz arkadaşlar. Yenildik. 2-0. Yendiler. Aga, aga, aga be. Şimdi devam edeceğiz. Çıkacağız. Ya bir şey olmaz artık. Teke tek oynasak da yeniliyoruz. Her şeyde yeniliyoruz ya. En azından teknik direktör modu oynayalım. Biraz teknik direktör modu oynayalım. Çünkü biz biraz teknik direktör modunda gerideyiz. Amatör birideyiz. Evet arkadaşlar, rakibimiz 88, 83, 87. Biz ne oynamıştık? Özel mi oynamıştık ya? Hatırlamıyorum. Biz şimdi ilk yarıda şey yapalım. Özel oynayalım. İkinci yarıda kontrol oynayalım. Değil mi? Bu bizim. Onların da 86. Öyle bir takımı var. Fena da değil. Şimdi arkadaşlar özele girelim bir. Şimdi alanda pas. Haaland. Garrincha, Garrincha, Köhler. Özeli beğenmedim arkadaşlar. Canım beğendim galiba. Haaland atamadı. Nasıl attın Haaland? Korner oldu. Açtı ortayı Bruno. Şimdi Blank, Blank. Onlar arkadaşlar özel kötü. Kontrol oynayalım. Başvur. Özür dilerim ama kontrol daha iyi. Gerçekten daha iyi. Bu maçı yenmeniz önemli, okey? Benim takım Bellingham. Bruno Guimaraes. Vinicius aldı topu. Hoca faul dedi. Şimdi Manchester City faulü kullanıyor. Topu dikti ama Bellingham'a. <laughs> Haaland. Şimdi Vinicius. Vinicius Junior. Arkaya oynadı Blank. Blank, Bruno Guimaraes. Bellingham. Bellingham, McManaman. Bellingham. Bellingham çekti topu Haaland. Haaland.
Ceza sahası dışı. Çok güzel bir gol. Ceza sahası dışı. Ben size kontrol oynayalım dedim. Ceza sahası dışı mı bakayım? Ceza sahası dışı. 90'a astı Haaland. İki tarafta da Haaland var ama bu Haaland daha iyi Haaland diyoruz. Şimdi diğer tarafın Haaland'ı pasını verdi Verchio'ya. Ama biz aldık. Şimdi Garrincha. Garrincha sağdan akar. Garrincha akıyor. Garrincha sağdan akıyor. Garrincha. Topu orta açtı ama Armani tuttu. Şimdi Kim Min-jae? Bellingham. Bellingham pasını verdi. Adeyemi. Adeyemi geliyor şimdi. Vinicius Junior'a. Vinicius alanda Haaland. İlk yarı bitmeden 2-0 yaptı. Tam 45-0-0-0'da. 45-0-0. Yanlış dedim. Tam 45. dakikada attı. Sol ayak. Bir de 2-0 hoca maçı bitirdi. Evet arkadaşlar, ben size yine de söz verdim. O yüzden özel oynatacağız. Çünkü söz verdim. Söz vermedim de oynatacağız dedim. Şimdi kırmayalım. Evet Messi, Brent, Haaland. Bruno Guimaraes aldı topu. McManaman, McManaman Haaland'a. Haaland koş Haaland, koş Haaland. Haaland. İyiymiş ha. <laughs> Yine de aldık Haaland. Hat-trick yaptı. Çok fena. Haaland hat-trick yaptı. Çok güzel paslar da geldi alanda. Şimdi 3-0 maçı devam ediyoruz. Haaland. Pasını verdi Brandt. O da Mitoma. Şimdi Mitoma. Mitoma pasını verdi yine Brandt. Aman çocuklar, Lampard. Aferin Blank. Şimdi Bruno Guimaraes. Haaland. Adeyemi çok güzel bıraktı Vinicius'a. Vinicius koşar. Vinicius açtı ortaya, alanda Haaland. Out'a gitti top. Armani. Ibanez. Mitoma. Mitoma. Out'a top out'ta. Şimdi Garrincha kullanıyor. McManaman attı. Taç kullandı Garrincha. McManaman. Bellingham alanda Haaland. Dördüncü gol. Arkadaşlar özeliymiş ya. Başta Kötü dedim ama işte benim gibi ön yargılı olmayın. Diyoruz 4-0. Çok güzel bir gol oldu. Şimdi alanda artık yorgun. Biraz. Mascherano. Aman. Aman. Lampard. Mascherano. Aferin John Stones. John Stones. Bellingham. Garrincha. Garrincha pasını verdi Haaland. Haaland pasını verdi McManaman. McManaman Vinicius'a çok güzel bıraktı. Vinicius şut mu çekecek, pas mı atacak dedik. Ama Vinicius kendisi bitirdi. Zaten 93'lük o da atsın. Değil mi? <laughs> Yanında Garrincha geliyordu galiba. Aa yok, yanında Bruno Guimaraes geliyordu. Yanında Bruno Guimaraes koştu. Ama Vinicius Junior kendi kendine bitirdi. Maçın bitmesine az kaldı. Vaishioho, Stones, John Stones, Vinicius. Vinicius Junior güzel bir pas. Adeyemi. Ve maç bitti. Hocam belki orta atacaktı. Haaland kafa golü atacaktı. 5-6-0 bitecekti. Yani. Hoca direkt Adeyemi akarken bitirdi maçı. Biz de 7400 arttık. Şimdi biraz da bu adamlara bakalım. Baktık mı bilmiyorum. Nasıl 93 gen mi? 93 gen adam birinci sıralamada. Anlamıyorum. İki tane 102 var. Bakalım. Wow. Wow, wow diyoruz. Şimdi sıra da bu 102'miz var. Ona da wow diyoruz. Bir tane daha 102'miz var. Ona bakalım. Bu da güzel. Aslında Mateus yerine Rodri'yi de alabilirdi. Acaba hangisi daha pahalı? Buna baktık. Bunda sıra.
4-4-2 bu da güzel. Ama De Bruyne MO ya. Biraz orada De Bruyne az kalmış olabilir. Buna baktık. Bu da 102. Arkadaş hepsi 102 de nasıl anlamıyorum. Mbappe de orada bozmuş biraz galiba. Ya da oynayabiliyor mu anlamadım. Adam direkt teke teke yapmış. Hiç karşı atak yapmamış. Bir de buna hiç karşı atak yapmamış ya. Daha çok 102 var ya. Ben bunları size gösterirsem video kaç çok fazla uzar. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Hepinize bay bay. Hepinize bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hedef 20 abone. Hepinize bay bay.